Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben ismim Egecan KIRTAŞ ve bugün sizlerle farklı bir video ile sizlerleyim. Bildiğiniz üzere uygun fiyatlı envanter dizme serisi yapıyorduk ve bu da bıçakları dahil etmezsek son bölümü. Videoda bildiğiniz üzere bir tık daha uzun olacak bu video çünkü bir sürü rifle var. Ve genellikle hem yatırımlık hem de güzel görünen skinleri bir araya getirip ufak listeler oluşturup konuşuyorum. Eğer video ve içeriği hoşunuza gidiyorsa yaptığım videoya like atıp kanala da abone olup kanalıma destek olabilirsiniz ve gelişmemde yardımcı olabilirsiniz. Onların dışında açıklama ve sabitlenmiş kısımlarda bir sürü link var, işte oynatma listeleri, her şey. Her şey var abi, artık anlatmaktan ben sıkıldım. Şimdi Famas'tan başlayalım. Şahsen Famas'ta bir sürü güzel skin var. Eski kullanılacak ve hoş görünen. Ama aralarındaki şahsen benim birkaç tane favorim var. Ve sadece onları göstermek istiyorum bu videoda. Burada üç tane Famas göstereceğim sizlere. Bir Nightborne. Aa, Norse koleksiyonundan güzel duran ve hatta low floatları benim nedense çok hoşuma giden bir skin. Belki herkese hitap etmeyebilir ama fakat bana hitap ediyor. Aa, burada Doom Kit'i var. Favori skinlerinden bir tanesi Esports iki bin on üç koleksiyonundan ve trade up'larda kapış kapış giden bir skin ve low float'un gördüğünüz zaman bu skin Factory New olmadığı için çok güzel overpay'leri de satabiliyorsunuz. Onları da hatırlatmak isterim. Son olarak bir diğer favorim ise Valence. Valence skin'e zaten bayılıyorum ve özellikle bu skindeki mercan pembemsi, o kırmızımsı renk harika duruyor. Hani cidden harika duruyor ve Wildfire koleksiyonu olduğu için, eski bir operasyon skin'i olduğu için diyelim, eski bir operasyon koleksiyonundan kaldığı için güzel ve doğru biliyorsam mor bir skin, restricted bir skin olduğu için de trade up'larda pembe yapmak için daha da fazla gidiyorum. Famas'ları geçtikten sonra Galil'lara geliyoruz. Burada gene fena durmayan, aslında insanların dikkatini çeken hoş skinler var. Ama bu hoş skinlerin dışında, özellikle şu iki hoş skin dışarısında burada yatırım yapılabilecek yine belli başlı skinler var. Fakat genellikle şu anda hoş skinlere sabit kalmak istediğim için sadece şimdilik bunları göstereceğim gibi duruyor. Şunu da açalım. Şimdilik burada Galilar Signal var. Danger Zone'dan çok güzel. Kırmızı renklerini seviyorsanız kesinlikle harika. Öte yandan Firefight var. Bu Chroma üç koleksiyonundan fakat Restricted, yani mor bir skin olduğu için insanlar bunun pembeye doğru trade up'ını yapmayı seviyorlar. Aklınızda bulunsun. Bunu da önerebilirim. Güzel görünsün hem de aa, kar yaparım falan filan dersiniz. Galilar Taksi de var. Buradaki en büyük favorilerimden bir tanesi bu. Low float'ları acayip yükseklere gidebiliyor. Şu an üç dört dolarsa on on beş dolara kesinlikle low float'larını satabiliyorsunuz. Stickerlı versiyonları çok güzel yakışıyor ve trade up'lara fena bir şekilde gidiyor. Çünkü Milspec ve sa- sanırsam buradan çıkabilecek tek skin şey olduğu için, A K kırk yedi Zümrüt olduğu için bu trade up'larda fena gidiyor çünkü tek bir outcome var.
Burada Crimson Tsunami var. Gene Spectrum koleksiyonundan ve güzel bir skin. Kesinlikle güzel bir skin. Oyun içerisinde daha bile güzel duruyor. Gene önerebileceğim skinlerden bir tanesi. Fakat bitti mi dersiniz? Hala daha bir sürü var. Aa, Galileo Connection var. Aa, Fracture koleksiyonundan böyle Phoenix temalı. Aa, bildiğiniz üzere C S G O'nun bu kötü temalı adamları Phoenix temalı. Fena bir skin değil. Kırmızı beyazı seven varsa böyle Türk bayrağı temasında gibi düşünebilirsiniz. Bir nevi renklerini diyelim. Aa, fena bir skin değil. Önerebilirim. Fakat fiyatı artar mı o konuda çok emin de değilim. Blue Titanium var. Bu aralarındaki gene favorilerimden bir tanesi Milspec olduğu için aa, bunu mavi laminanta çevirmek için genellikle trade up yapıyorlar ve iki bin on üç Winter kasasında olduğu için zaten piyasada çok az var. Son olarak Galileo Tornado Norse koleksiyonundan bir skin. Aa, bu da kesinlikle low floatları güzel gidiyor. Özellikle minimal wear low float bulursanız Factory New fiyatlarına yakın bir şekilde satabilirsiniz. Aa, Norse koleksiyonunda bildiğiniz üzere bir operasyon skin olduğu için artacaktır. Şimdiki burada M dört A dörtlerimiz var. Burada M dört A dörtlerde aslında güzel skinler var. Evet. Ama a, burada bir tık uygun fiyatlı da olsa bütçeyi aşmamız gerektiğini düşünüyorum böyle durumlarda ve a, ancak belli başlı skinler önerebileceğimi düşünüyorum. Çünkü öbür türlü fiyatlar çok daha fazla artacak ve çok fazla önerdiğim durumlardan bir tanesi olmayacak. Belli başlı önerebileceğimiz skinler var ama onların dışında diğerleri bildiğiniz üzere pahalı oluyor. Ben genellikle beş dolar bandını aşmak istemiyorum skin başında bu videolarda. Aa, burada Global Offensive var. Aa, M dört A dört kontrol koleksiyonundan güzel. Aa, beş dolara alabileceğiniz skinlerden bir tanesi. Evil Daimyo var. Faction koleksiyonu olduğu için ve oldukça popüler bir kolek-, aa, skin olduğu için şahsen yavaş yavaş fiyatı artan bir şey. Hem dolar kuruyla hem de eski bir koleksiyon olmasından kaynaklı trade up'ları da yapıldığı için ekstradan. Aa, önerebileceğim skinlerden bir tanesi de burada. Onun dışında Converter var. Hala da oyundan aktif olarak düştüğü için fiyatı düşük fakat aa, aktif olarak düşmesi durdurulduğu zaman, yeni bir Inferno koleksiyonu çıktığı zaman ya da daha aktif olarak düşme pool'u daha geriye çekildiği zaman fiyatı yavaş yavaş artacaktır. Aa, aralarında Cyber Security var. Broken Fang kasasından ve hani field testini alıp low float field testini alıp minimal wear'a böyle aa, minimal wear'ı gördüğünüz üzere on bir on iki dolar. Field test'te beş altı dolar desek sekiz dokuz dolara aa, low aa, bir field testini satabilirsiniz. Çok güzel duran bir skin. Kesinlikle öneririm. A bir S'lere girdiğiniz zaman A bir S'lerde aslında daha çok aa, seçeneğimizin olduğunu görebiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Çünkü burada belli başlı kole-, aa, skinler var ve bu skinlerin fiyatlarının yavaş yavaş artacağından çok kişi zaten oldukça emin ve yüzde yüz bakılıyor diyebiliriz. Tabi bunlardan sonrası bir tık daha bu fiyatlar fanteziye kaçıyor fakat elimizde üç tane skin var. A Blood Tiger, C S G O Weapon Case ikiden ve low floatları kesinlikle çok iyi gidiyor. Ve Factory New low float bulursanız kesinlikle öneririm. A, Basilisk var. Vanguard koleksiyonundan Restricted olduğu için pembe trade up yapılıyor. Ve a, önerebileceğim skinlerden bir tanesi gene. A, Float'un çok büyük bir önemi yok. Hatta bazıları Battle Scarred'ın daha koyu olduğu için Factory New'den daha çok onu tercih ediyorlar diyebilirim.
Burada Varicam'ı var. Bu da benim buranın favorilerinden bir tanesi. Çünkü Dusty koleksiyonu gene az outcome olan bir koleksiyon olduğu için bir sürü trade up yapılıyor. Ve bu trade up'ların sonucunda da bu skin oldukça azalıyor ki milspec olduğunu düşünürseniz, yani mavi bir skin olduğunu düşünürseniz oldukça güzel bir yatırım slash idare idare bir skin olduğunu düşünüyorum. Hatta stickerlarla bence skin'i kesinlikle güzelleştirebilirsiniz. Babalardan birisine A K kırk yediye geliyoruz. Burada kesinlikle güzel tavsiyelerimiz var. Kesinlikle buradan gider akar dediğimiz şeylerden bir tanesi var. Ve aa, bakmak gerekirse hemen hızlıca birazcık bir gözlerimi kaydırıyorum. Kaçırdığım bir şey var mı diye. Şimdilik yok. beş doların üstüne çok çıkmak istemediğimi söylemiştim zaten. Ondan kaynaklı bunlarla kalıyorum. Baroque Purple var. Kesinlikle böyle Louis Vuitton havasında bir aa, skin zaten. Canals koleksiyonundan yavaş yavaş fiyatı artacaktır. Aa, low float bir minimal wear'la dört tane güzel holo sticker'la çok yakışacak bir skin. Kesinlikle öneririm. Hem kullanmak için hem de yatırımlık elinizde tutmak için. Öte yandan Restricted ve tek outcome'ı P iki yüz elli Franklin bu skin. Ondan kaynaklı bu aralar çatır çatır gidiyor. Hani ben de minimal wear'ımı ne vardı? Ve aa, yanlışlıkla tıkladım bu arada. Ben de minimal wear'ımı ne vardı? Bir iki tane ve Factory New'li olmadığına çok pişman oldum. Öyle böyle artmadı. Ve skin tek artmasının sebebi şu. Tek bir tane outcome var. Herkes trade up için kullanıyor. Tek sebebi o. Safari Mesh var. Gene aynı şekilde Dust koleksiyonun daha az bir outcome olduğu için bu skinde Factory New ve Low Float Minimal Wear'ı güzel bir şekilde satıp alabilirsiniz. Skin güzel mi? Bokum gibi ama aa, yatırımlık ve en uygun fiyatlı hatta aralarındaki listedeki skin bu. Kolay bir şekilde, şekilde stickerlısını bulabilirsiniz. Nasıl stickerlı bulacağınızı da zaten kanalda aa, şu videoda pardon şu videoda açıklamış olmam gerekiyor. Mouse'un üstünde olduğu videoda. A U G A U G skinlerimiz var. Şimdi burada belli başlı güzel koleksiyonlarımız var gene tekrardan ve aa, güzel duran skinlere yavaş yavaş girebildiğimizi düşünüyorum. Pardon. Yanlış bir şekilde açtım. Ama bu güzel skinlerimizin yanında aa, hem kar edip hem de güzel olabilecek skinlerimiz var. Mesela Surveillance denilen bir skin var. Çok güzel duran bir skin değil. Hatta size şuradan pattern'ını göstereyim. Hani gördüğünüz üzere çok hitap etmeyebilir sizlere pattern'ı falan filan ama operasyon skin'i ve her türlü parası artacaktır. Burada kesinlikle Spectrum iki aa, kar ettireceğini çok düşünmediğim fakat oldukça güzel duran bir skin var ve özellikle yüksek grafikli kullananlar için güzel duran bir skinim var. Ama öte yandan hem güzel durayım hem mavi olayım hem de operasyon skin olayım derseniz Nevi Murano'yu kesinlikle öneririm. Oyun içinde tatlı bir rengi var. Sade, tatlı, şık bir skin. Önerebileceğim skinlerden bir tanesi. Öte yandan aa, Gamma koleksiyonu olduğu için gene yatırımlık bir skin. Çünkü Gamma aa, bıçakları çıktığından dolayı kasanın fiyatı çok artıyor. Ve restricted olduğu için insanlar da pembe trade up yapmak istediği için gene bu skinde kullanabileceğiniz skinlerden bir tanesi ve oyun içinde low grafiklerde bile oldukça güzel görünüyor. Aa, S G beş yüz elli üçlere geçiyorum.
Burada aslında çoğu fiyat düştü S G nerf'inden sonra ve a, alabileceğiniz çok güzel skinler var uygun fiyatlara diyebilirim şahsen. Burada birazcık daha bakarsak şöyle bakmak istiyorum önerebileceğim skinler arasından. Tamamdır, bu kadar diyebiliriz. Atlas var. Ben bu Atlas'ı ciddi anlamda uzun zamanlar kullandım. Hatta ilk Chrome üç çıktığı zaman almıştım. Artacak bir skin değil ama güzel duran bir skin. Önerebileceğim bir skin. Ondan sonra Lush Ruins var. Şahsen yeşil ağırlıklı sevenler için çok güzel bir skin. Acayip ucuz bir skin. Hani low float bir tane Factory New çekin. Nasıl olsa Ancient koleksiyonu. Trade up'ını yapacak bir sürü manyak var benim gibi. Ve bunu yaptıktan sonra direkt şey daha iyi yapabilirsiniz yani. Bir yıl sonra emin olun ki iki üç katına çıkacaktır. Heavy Metal var. Bu yeni bir koleksiyondan fakat skin çok güzel duruyor ve güzel geri dönüşler alıyor skin. Sadece gene Snakebite koleksiyonu kasasının üç dört liraya inmesini bekleyin. Candy Apple Canals'tan Candy Apple serisini herkes seviyor ve şahsen Canals koleksiyonundan o kadar fazla item yok. Ve a, fiyat olarak şahsen oldukça iyi durumdalar. Alıp önerebileceğiniz beş dolara falan alabileceğiniz low float bir tane minimal wear mis gibidir. Hani bu da bence S G'lerin bana göre top noktası. dört tane sticker'la çok güzel gider ki benim bunun üstünde dört tane çok güzel Astral sticker'ım var. Sniper'lara geçecek olursak S S G sıfır sekizimiz var. Gene burada güzel skinlerimiz var kesinlikle önerilebilecek, akar diyebileceğimiz skinlerimiz var. Ama bir yandan da o kadar kötü skinlerimiz var ki hani ciddi anlamda önermeyeceğim. Bir gram bile e, elimde olsa atıp bir daha elime almayacağım skinler de var. Jungle Dash var. Ya zaten orman treli abi çok kötü bir skin. Ama Ancient koleksiyonu ne yapacaksın? Trade up. Kar ettiriyor yani. Yalan yok abi. Ettiriyor. Alacaksınız yani istiyorsanız böyle bir şey. Slashed var. Huntsman koleksiyonundan güzel bir skin, eski bir skin ve trade up'ları kullandığı için gene fiyatı artacak bir skin. Özellikle sadece field test'e kadar gidebildiği için low float field test bulursanız çok güzel bir overpay alabileceğiniz skinlerden bir tanesi. Dark Water var. iki bin on dört Summer koleksiyonundan kalan ve gene low float'unu bulabilirsiniz Minimal Wear'da. Oldukça güzel fiyatlara gene satabileceğiniz skinlerden bir tanesi daha. Sonra Acid Fate var. Bu benim bu serinin favorisi. Neden biliyor musunuz? Safe House koleksiyonundan çok fazla trade up yapılıyor. Outcome muhabbetinden kaynaklı. Ondan kaynaklı hem low float gördüğünüz üzere şuradaki aradaki factory new float farkını görebiliyorsunuz. Ve hem çok low floatlar hem de kapış kapış gidiyorlar. Hani bunlardan böyle birkaç tane alın. Hani çok ciddi yatırımlık itemlerden bir tanesi. Trade up'lardan kaynaklı. Aa, burada Redstone var. Norse koleksiyonundan böyle kırmızı ağırlıklı fena hoşunuza gitmeyecek bir skin olabilir ama gene bunun da low float'u lazım, merak ediyorsunuz. Özellikle Factory New'leri bir tık nadir. O yüzden low float bir minimal wear'ı alırsanız çok güzel duracaktır. Hani bu konuda overpay'ini bilmiyorum bu skin fakat herhalde alırsınız üç beş beşe gene. Fever Dream var. Aa, sadece skin kendisi güzel. Artacağını zannetmiyorum ama yüksek ihtimalle sabit bir fiyatla kalır. Zaten restricted bir skin, mor bir skin. Ondan kaynaklı güzel bir skin olduğunu düşünüyorum. Aa, zaten bunun A W P'si de fena değil. Şimdi ana babalara geçelim. Burada A W P skinlerimizden bir tane daha var.
Ve aa, şunlara bakmak istiyorum. Sizlere önerebileceğim skinler arasında. Şahsen burada önerebileceğim güzel duran ve fiyatların hiçbir zaman değişmeyeceğine emin olduğum aa, direkt üç tane skin var. Hatta bir şeye bakmak istiyorum. Aa, A W P Pit Viper'ı değerlendirmeyin. Atladığım bir nokta olabilir. Ondan kaynaklı bunu önermek istemiyorum. Aa, şimdi asıl olay şu. Kesinlikle bunların hepsi güzel skinler. Ve kesinlikle aa, insanların hoşuna giden, uzun süreli kullanacak skinler. Ama sıkıntı şu. Aa, çok fazla skin olmadığı için aa, A W P konusunda bunların fiyatları manyak gibi artacak skinler aa, bam diye var dersem düşük bütçe için yalan söylemiş olurum. Atheris artık fiyatı sabitlenmiş, ne olursa olsun düşmeyecek bir skin ve maksimum fiyatının artacağı bir skin. Çünkü çok güzel bir skin abi. Hani düşük bütçeli Medusa gibi düşünebilirsiniz. A W P Mortis aynı şekilde Atheris'le aynı mantıkta. Hem pembe bir skin aa, kırmızı trade up'ına kullanılıyor. Hem Clutch koleksiyonundan güzel bir koleksiyonundan hem de aa, böyle hafif Dragon Lore havasına bir skin olduğunu düşünüyorum. Bu birisi Budget Dragon Lore, diğeri de Budget Medusa olarak değerlendirebilirsiniz. Pov'u çok seven var çünkü aa, çok tatlı köpecikler var üstünde ama yüksek ayarlarda oynamadığın sürece boş bir skin olduğunu düşünüyorum. Ondan kaynaklı çok fazla önermiyorum. Şimdi şurada sadece bir şeye bakmak istiyorum. İtalya koleksiyonun en iyisi Pit Viper olduğu için bundan almayın. Çünkü bunun fiyatı artmayacaktır arkadaşlar. on liraya aldıysanız bu gene on lira kalır. Çünkü bunu trade up'ta kullanabiliyorsunuz, kullanamıyorsunuz. Hatta ondan kaynaklı mil spec versiyonları daha bile pahalı. Öte yandan son olarak A W P Acheron var. A W P Acheron'un low float'ları hem trade up'lara gidiyor hem de aa, güzel bir texture pattern'ı var. Aa, Cash koleksiyonu texture pattern'ına benziyor ve şahsen sadece scope'a güzel bir tane imza stickerları, stickerlarıyla çok güzel duracağından eminim. Son olarak oto silahlarına geliyoruz. Şahsen video bayağı uzun oldu, farkındayım. Oto silahlarında önerebileceğim şahsen böyle ahım şahım bir sürü şunu alın bunu alın şunu alın diyebileceğim bir şey yok. Çünkü otoyu zaten kimse çekmiyor. Ondan kaynaklı burada sadece fiyatı artabilecek olan a, silahları önermek istiyorum sizlere. Şimdi burada gördüğünüz üzere, hatta şunu da açalım. Green Apple a, Bank koleksiyonu olduğu için artacaktır ve çok sade bir skin. Orange Kimono The Rising Sun olduğu için artacaktır. Özellikle bunun low, low float'u ve güzel pattern'ı güzel satılır. Azul Zebra var burada. iki bin on üç koleksiyonundan sade bir skin, yine trade up'lara gidiyor milspec olduğundan kaynaklı. Dementor var Bravo kasasından, ister istemez artacaktır. Emin olun ki fiyatı yani Bravo kasasından çünkü. Aa, Scar yirmi skinlerine bakacak olursak yine burada üç beş tane çok güzel duran aslında skin görebilirsiniz. Mesela şurada Grotto gibi, Jungle Slipstream gibi. Fakat burada eğer sadece para kazanma odaklı bakacak olursak burada gene önerebileceğim en büyük skinlerden iki tanesinin şu olduğunu, hatta üç tanesinin şu olduğunu söyleyebilirim. Güzel, hoşuma giden skinlerin arasına şunu ekleyebilirim. Carbon Fiber Train koleksiyonundan tamamen trade up için ve güzel duruyor zaten. Army Sheen var Chop Shop koleksiyonundan, ne kadar boktan dursa da koleksiyon itemi abi, her türlü artacak çünkü insanlar trade up yapıyor.
Stomosesico var ya da nasıl okunuyorsa artık. Canals koleksiyonundan güzel bir skin gene. Aa, yani kaldırım taşını seviyorsanız en azından o tarz bir pattern'ı seviyorsanız güzel bir skin. Sade renkleri olan bir skin ve Canals koleksiyonu olduğu için güzel artacaktır. Ondan sonra aslında bu koleksiyondaki favori skinlerinden bir tanesi Scar yirmi Enforcer. Çok güzel duruyor. Çok acayip renkli ve çok fazla önerdiğim bir skin. Kendim hani Scar oynasam alacağım ilk skinlerden bir tanesi bu olurdu diyebilirim. Onun dışında uygun bütçeli eğer bıçakları dahil etmediğimiz zaman serimizin sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve umarım desteklemeyi unutmazsınız. Eğer video hoşunuza gitmişse ve eğer seri hoşunuza gitmişse videoya like atıp kanala abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Açıklama ve sabitlenmiş yorumlardaki linklere bakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.